Bugün de böyle bir yer buldum. Piliç alalım bakalım. Zaten her gün piliç yiyoruz ya. Kırmızı et yemek mümkün mü? <laughs> Sevgili dostlar, öğrencilik, bekarlık hayatı ya da hayat gerçekten zor. Çünkü ucuz olan ürüne ulaşmaya çalışmak hiç de ucuz değil, hiç de kolay değilmiş. Yani bayağı bir yürüyorum. <laughs> Günde böyle en ucuz işte kasabı ararken, en ucuz e, tavuk satıcısını ararken falan iki saat, üç saat yürüyorum gerçekten. Şimdi size tavuğun işte hiç bilmediğim yanlarını <laughs> göstereceğim. Kelebek denilen bir yanı varmış mesela. O tavuğun sırt kısmıymış. Öyle güzel de bir isim koymuşlar. Tadı güzeldir inşallah. Yani hani ben sonuçta evde bütün tavuk yiyordum. Hani atıyorduk bütün tavuğu suyun içine, işte soğan, patates falan haşlıyorduk, yiyorduk. Her yerini yiyorduk ama güzel olan yeri de vardı. Hani böyle tatsız, tuzsuz, saman gibi olan yerleri de vardı. Bilmiyorum kelebek kısmı güzel midir ama ucuzdu. Kilosu kırk lira olduğu için aldım. Hatta kasada bu e, adına baktım, Kırnı, Kırnı markası. Kırnı piliçin satıcısı yüzde on da indirim veriyordu. Daha da ısınmadan hemen tavaya atıp pişireceğim. Dün de tavuğun e, yürek kısmını yedim. Yani tavuğun yüreğini yiyince böyle bir hani yürek mi yemiş bu adam diyorlar ya, e, cesur falan olmadım. Tavuk zaten ötlek bir hayvan, onun yüreğini yesen ne olur yani. <laughs> Ama gerçi horozlar falan, kazlar bayağı cesur hayvanlar. Neyse, şimdi size şöyle göstermeye çalışayım. Böyle bir işte isim takmışlar. Şimdi önemli olan tadı. Yiyeceğiz bakalım nasılmış. Dün yüreği yedim ya, yaklaşık sekiz yüz gram falan yürek yedim bir oturuşta. <laughs> Biraz sıkıcı oldu yani. Tek yürek yiyince sürekli tavuk yüreği. <laughs> Diyorsun arkadaş, bütün hayvanların, bütün tavukların yüreklerini çıkarmışlar, atmışlar resmen, ben de yiyorum gibisinden bir hisse kapılıyorsun yani sadece yürek yiyince. Ama düşündüm, dedim bazı ülkelerde belki de bu yürekleri eziyorlardır, eziyorlardır. Hani böyle farklı soslar yapıyorlardır, yiyecekler yapıyorlardır. Ya da belki bazı ülkelerde en popüler yiyeceklerden biridir tavuk yüreği falan diye böyle <laughs> hani kendi kendime moral, motivasyon aşılamaya çalıştım yerken. Ama sonra düşündüm, yine alacağım ben tavuk yüreği. Sadece yanında bulgur pilavı ile iyi gidebileceğini düşündüm. Bir de şunu da söyleyeyim. Şimdi bu ciğerdir, yürektir. Bunlarda daha fazla demir olduğunu biliyorum. Kırmızı etteki demir oranına beyaz etle ulaşabilmek için bence ideal bir yöntem tavuk yüreği yemek. Yani beyaz et fiyatına kırmızı et minerali almış oluyoruz sanırım tavuk yüreğiyle ya da tavuk ciğeriyle. <laughs> Artık sakatatlarını yiyoruz ya.
<laughs> Tavuğun. Ya gerçekten hayat ne kadar zor arkadaşlar ya. Neyse şimdi bunu bir pişireyim bakalım şeyde. Tavada nasıl olacak? Ee, Adanalılar bunu mangalda seviyormuş. Adanalılar e, kelebeği çok sever falan diyorlar. Bilmiyorum. Bir bakalım biz sevecek miyiz? Görelim.
Evet, kelebekleri koyduk arkadaşlar tavaya. Bakın böyle bir görüntüsü var. Yani kelebeklerin. Gerçekten kelebeğe <laughs> benziyor ya şekli. Bütün kelebekleri sığdırdım tavaya. Bakın bu büyük bir kelebek. Pişmeye başlamış bile. Elim yanmasın da. İnce ama bayağı hani ete doyacağız yine bugün. Şanslı günümüzdeyiz. <laughs> Kelebeği keşfettik. Şimdi bu kaç gramdı sevgili dostlar? Kilosu kırk bir liradan yedi yüz gram kelebek almışım. Ve kasada yüzde on da indirim yaptılar. Yani yirmi altı liraya geldi. yedi yüz gram kelebek. Allah bereket versin yani. Yaklaşık yedi yüz gram et yiyeceğiz. İyidir. Günlük proteinimizi alacağız. Şükür. <laughs> Böyle bir beğeni, beğeni basalım. Tadı da iyiyse, saman gibi değilse, en saman gibi yeri zaten göğsü bence ya tavuğun. Hani orada da kolesterol az diyorlar, en sağlıklı yeri diyorlar ama bence sağlıksız olan kısımları daha güzel. Mesela butu biliyorum ki kolesterol var ama kolesterolün yani tartışıldığı bir dönemde ben çok umursamıyorum arkadaşlar. İşte kelebek pişti. Oo, yakmadık inşallah ya. Altını biraz çok açayım dedim. Hani biraz kızarsın istedim. Altını biraz sonlara doğru fazla açtım. Vallahi öyle acayip bir görüntüsü var. Tadı iyidir umarım. Çok su ve yağ saldı. Arkadaşlar yağ mıdır su mudur anlamadım. Yağ galiba. Biraz döktüm üstüne. Tavada kalan parçayı yedim. But gibi tadı var arkadaşlar. Çok beğendim. Güzelmiş. Hemen gömeyim şunu. Görüşürüz. Sevgiler.